Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda evde çocuklarımızla yapabileceğimiz egzersiz programlarını göstermeye çalışacağız. Umarım katkısı olur. Bana Simay Hanım eşlik edecek.
Merhaba.
Evet. Başlayalım. Karşıma geç Simay. Evet. Ellerimiz belimizde olsun. Evet. Sağlı sollu. Evet, evet. Yok, sağlı sollu. Çeviriyoruz. Evet, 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 evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi duruyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz. Şimdi soldan sağa çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Şimdi tersini yapıyoruz Simay'cığım. 1, 2, 3, aferin. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Simay, şimdi hafif yukarı doğru sıçrıyoruz. Evet, evet, evet. Hazır mıyız?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi 1, 2, 3, 4. Evet, beraber yapalım. 5. Evet, 6, 7. Evet, 8, 9, 10. Evet, şimdi olduğumuz yerde koşuyoruz. Hadi. Sen say şimdi 10'a kadar.
1, 2,
Evet, dikkat et.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Evet, şimdi dinleniyoruz. Evet. Bu hareketleri yaptığımızda halının üstünde de yapabiliriz ya da spor ayakkabı varsa zeminde de yapabiliriz ama met varsa metin üstünde yapmanız daha ideal olacaktır. Hazır mıyız Simay?
Evet.
Evet, şimdi olduğumuz yerde daldan bir elma koparıyoruz. Sağlı solu hadi. 1, 2, en yukarı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet Simay, şimdi metin üzerine geliyoruz. 1, evet, evet, evet. Hadi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi sen say Simay 10 tane. Hadi başlayalım mı?
Evet.
Hadi başla. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yavaş yavaş sayalım. Evet, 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 evet. Çok güzel. Yorulduk mu?
Evet.
<laughs> Biraz dinleniyoruz. Şimdi Simay, sırt üstü yat.
Yaptım.
Evet, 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 sırt üstü yat. Şuraya uzan sırt üstü. Gel, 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 gel. Biraz daha bu tarafa gel.
Çok güzel. Şimdi ayaklarımızı, dizleri hafif kırıyoruz. Evet, biraz uzatıyoruz. Şimdi tam kalkıyoruz. Biraz daha bana doğru gel istersen.
Tamam.
Evet. Hadi şimdi tam kalkıyorsun, ellerime değiyorsun. Hadi başlayalım. Her iki elinle. Evet, 1. 10 tane yapacağız. 2. Aferin. Her iki elinle. 3. Her iki elini değdirmeye çalış. Çok güzel. 4. Evet. 5. Çok güzel. 6. Evet. 7. Çok güzel. 8. Aferin sana. 9. Evet. 10. Evet. Şimdi Simay, ben şınav vaziyetine geçeceğim. Ben bir tane şınav çekeceğim. Sen de alttan geçeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Buraya alayım seni.
Tamam.
Evet. Biraz dinlenelim mi?
Olur.
Evet. Bu programı uyguladığımızda malum çocuklarımız hızlı yorulabilir. O nedenle arada 20-30 saniye ya da 30-40 saniye dinlenme iyi gelecektir ve daha aktif antrenman yapmalarını sağlayacaktır. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi başlayalım. Burada ben bir tane şınav çekeceğim. Simay alttan geçecek öbür tarafa. Bir tane şınav çekeceğim. Tekrar bu tarafa geçmiş olacak. Evet. Hazır mıyız? Ben bir tane şınav çekeceğim ve sen başlayacaksın. Hadi 1. Çok güzel. 2. Çok güzel. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Evet, son iki tane Simay. Evet, devam ediyoruz. 9'u yaptık. 10. Çok güzel. Yorulduk mu biraz?
O, evet.
<laughs> Şimdi yapacağımız hareket şu. Evet, tutuyoruz. Biraz daha bana doğru gel. Çok güzel. Çöküp kalkacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Kaç tekrar yapalım?
10.
Tamam, 10 yapalım. Başlayalım. 1.
1.
Evet. 2.
2.
3.
3.
4.
4.
5.
5. 6.
6.
7.
7.
8.
8.
9.
9.
10.
10. Evet, yine dinleniyoruz. Şimdi sağ ayağını bana ver, elime. Evet, sol ayakla başlayalım, bir şey olmaz. Tut elimden. Çok güzel. Şimdi ayağını aşağı doğru hafif bastırıyorsun.
Hafif bastırıyorum.
Evet. Çok hafif. Şimdi 5'ten geriye say.
5.
Evet, 4.
4, 3, 2, 1,
Evet, 0. Şimdi ters tarafı yapıyoruz. Başlayalım, 5'ten sayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Çok güzel. Aferin Simay. Şimdi Simay oturuyorsun. Ayaklarını uzatıyorsun.
Açtım.
Evet. Ayaklarını birleştiriyorsun ve parmak uçlarından tutmaya çalışıyorsun.
Nasıl ya?
Sen parmak uçlarına uzanıp tutmaya çalışıyorsun. Ellerinle. Aferin. Tut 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 tut. Orada tutalım. Evet. Kaç dakika durabilirsin?
10-11 dakika dururum.
Öyle mi? Hadi ben sayayım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5. Gevşetiyoruz. Geri çekil şimdi. Nefes al derin. Çok güzel. Hazır mıyız? Başlayalım. Hadi 5, 4, 3, 2 ve son bir daha geri çekiliyoruz. Şimdi Simay ayaklarımızı hafif açıyoruz yana doğru. Biraz daha açalım. Biraz daha açalım, açalım, açalım. Evet. Şimdi tekrar parmak ucundan tutuyorsun. Öne doğru geriliyorsun iyice. Evet. Kafanı yere değdirmeye çalışıyorsun. Süper. Duracağız o şekilde. 5, 4, 3, 2, 1. Çok güzel Simay. Aferin sana. Benden daha iyi yapıyorsun. Hazır mıyız? Bir tekrar da yapalım mı? Hadi başlayalım. 5, 4, 3, 2. Çok güzel. Şimdi ayağa kalkıyoruz Simay. Hazır mıyız? Şimdi şunu yapacağız Simay. Topuklarımızı, evet ama topuklarımızı ellerimizin değmesi gerekiyor. Ya da çalışalım. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi biraz dinleniyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz. Bu programları yaptığımızda çocuklarımızı sık sık dinlendirmemiz gerekiyor. Çünkü fiziki yapıları daha yeni geliştiği için aşırı yorup da zarar vermeden egzersizi yaptırmamız gerekiyor. Şimdi tekrar karşımda dur Simay. Evet. Ayaklarımızı birleştiriyoruz ve öne doğru esniyoruz. Evet. Sayalım yine 5'ten geriye.
Tamam.
5, 4, 3, 2, son. Evet. Nefes alıyoruz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Bu sefer sen sayabilirsin 5'ten geriye.
5, 4, 3, 2, 1.
Çok güzel. Şimdi kalkıyoruz. Eller belimizde. Evet. Baştan yaptığımız hareketi yapıyoruz. Biraz daha bana doğru gelebilirsin Simay. Evet, evet, evet. Aferin.
Çok güzel. Yorulduk mu?
Hayır.
Şimdi dinleniyoruz. Evet, şimdi olduğumuz yerde koşuyoruz. Hadi kim hızlı koşuyor bakalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Evet. Çakalım. Çok güzel. Gel şimdi. Evet. Bugünkü videomuzda evdeki bireylerin çocuklarıyla yapabileceği egzersizleri anlatmaya çalıştık. Arkadaşım Sima'ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir şey söylemek ister misin? <laughs> Evet. Lütfen bu karantina günlerinde evde kalalım, sağlıkla kalalım ve çocuklarımıza vakit ayıralım. Hoşça kalın.